Selamlar arkadaşlar, ben Furkan. Bu videomuzda sizlerle beraber Xiaomi'nin kendi asıl şarj animasyonunu nasıl değiştirebileceğimizi öğreneceğiz. İyi seyirler dilerim. Şimdi size iki tane uygulama göstereceğim. İki uygulama üzerinden bu işlemi yapacağız. Uygulamalarımızı indirmek için ilk olarak Play Store'a gidiyoruz. İlk uygulamamızın ismi Guru Charging Animation. Bunu hemen yükle diyerek telefonunuza yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi uygulamamız yüklendi. Hemen ana ekrandan uygulamamıza tıklayarak açıyoruz ve tanıtıma geçiyoruz. Uygulamamızın böyle bir arayüzü var. İlk olarak böyle bize satın almak isteyip istemediğimizi soruyor ve buradaki paketleri gösteriyor. Biz burayı kapatarak geçebiliriz. Burada gördüğünüz gibi bu şarj animasyonlarını birer jeton karşılığında alabiliriz. Tabii ki diyeceksiniz ki jetonumuz yok, ne yapacağız? Onun için de reklam izleyerek alma seçeneği koymuşlar. Örneğin biraz daha alta inince şu şarj animasyonunu seçelim ve şu altta görmüş olduğunuz gibi bir video ikonu var. Video ikonuna tıklarsak bize reklam atacaktır. Bu reklamı izledikten sonra bize bir jeton verecek ve bu jeton sayesinde o şarj animasyonunu alabileceğiz. Reklam bitti. Şimdi kapata basıyorum ve gördüğünüz gibi şarj animasyonumuz açıldı. Şu an iniyor ve indi. Üstüne tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi şarj animasyonumuz böyle. Arkada da bir müzik var. Müziği isterseniz siz kapatabilirsiniz. Şimdi ortadaki sarı butona basıyoruz ve burada bize bazı ayarlar yapmamız gerektiğini söylüyor. Set Now'a tıklıyoruz ve burada istediği ayarları yapacağız şimdi. İlk olarak diğer uygulamaların üstünde gösterme izni istiyor. Onu açıyoruz ve bizi ayarlara yönlendiriyor. Buradan Buradan Guru Charging Animation uygulamamızı seçiyoruz ve diğer uygulamaların üzerinde gösterme izni veriyoruz. Geri çıktığımız zaman şimdi de bize ikinci ayar olarak bir wallpaper ayarlamamızı, yani arka plan ayarlamamızı ya da bir tane onun küçük uygulamalarından, widgetlarından birini ana ekranımıza koymamızı istiyor. Biz arka planı seçelim. Bu arka planı ayarlamamızı istiyor. Yine sarı butona basarsak zaten o kendi bize ayarlama yerine atacak. Duvar kağıdını ayarla diyerek ana ekran ve kilit ekranı deyip arka planımızda ayarlamış oluyoruz. Şimdi son olarak e, Ignore Battery Optimization, yani batarya optimizasyonunu görmezden gel seçeneğine basıyoruz ve buradan kısıtlama yoku seçiyoruz ki bunu sistem kendi kapatmasın. Ve şu an ayarlarımızı yaptık. Yine geri çıkıyoruz.
Ve buradaki sarı butona basarak ayarlayabiliriz. Bu kısım animasyonumuzun kaç saniye veya kaç dakika ekranda kalmasını istediğimizi seçmemize yarıyor. Buradan beş saniye içinde bitir, on saniye içinde bitir gibi seçenekler olduğu gibi bir dakika veya üç dakika gibi seçenekler de var. Aynı zamanda loop'u seçerek de sonsuza kadar, yani sonsuza kadar siz kapatana kadar ekranda kalmasını sağlayabilirsiniz. Sound'u kapattığımız zaman arkasında oynatılan müzik kapanıyor. Burada closing method double tap iki kez tıklayınca kapansın. Single tap ise bir tıklayışta kapansın. Ve en alttaki seçenekte ise eğer açarsak sadece kilit ekranında gösterecektir. O yüzden onu kapatıyoruz. Ve Set Now'a basarsak bizim şarj animasyonumuz uygulanacaktır. Set Now'a bastım ve gördüğünüz gibi Set Successfully dedi. Yani şarj animasyonumuz başarılı bir şekilde uygulandı. OK'ye basıyorum ve şarjı çıkartıyorum. Yeniden taktığım zaman ilk olarak Xiaomi'nin kendi şarj şeyi geliyor. Buna bir kere tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi bizim uyguladığımız şarj animasyonumuz geldi. Üstelik ondalık kısmı da var. seksen yedi nokta on iki, on üç, on dört diye yükseliyor. Üstelik çift tıklayınca da kapatılmış oluyor. Şimdi geri çıkalım ve uygulamamızı tanıtmaya devam edelim. Evet, şimdi geri çıktık. Bu uygulamamızın temel kullanımı bu şekildeydi. Aynı zamanda uygulama içinde wallpaper kısmından istediğiniz arka planları indirip telefonunuza uygulayabilirsiniz. Şimdi diğer uygulamamıza geçelim. Diğer uygulamamızı indirmeden önce bu uygulamamızı silmemiz lazım. Çünkü hem bu kullanacak şarj animasyonunu hem diğeri birbiriyle çakışmasın. O yüzden bunu kaldırıyoruz. Sonra Play Store'dan Pika yazarak diğer uygulamamıza erişebiliriz. Burada gördüğünüz gibi Pika Charging Show uygulamasını yükle diyerek indiriyoruz. Ve bu uygulamamız da yüklendi. Hemen yine ana ekrana dönüyoruz. Uygulamamızın üstüne basarak açıyoruz. Agree and Continue deyip devam edebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi yine satın alma ekranı geldi. Burayı çarpıya basarak kapatabiliriz. Reklam. Burayı da kapatıyoruz. Burada bize tutorial vermiş. Charging Animation, Wallpaper sekmeleri var. Buradan siz karıştırarak daha da detaylı öğrenebilirsiniz. Bizim işimiz şimdi Charging Animation kısmıyla üzerine bir kere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi bizi şarj animasyonlarının olduğu kısmı atıyor. Altlara indikçe yine burada da aynı şekilde kupon sisteminin olduğunu görüyoruz. Üstlerine tıklayıp video simgesine tıklayarak reklam izleyip alabiliriz. Şimdi herhangi bir animasyonda bu uygulama üzerinden seçelim. Yine ücretlilerden bir taneyi seçelim. Daha yeni tıkladığımız Iron Man animasyonunu açalım. Hemen Video Unlock simgesine, yazısına basıyoruz ve reklamın bitmesini bekliyoruz. Gördüğünüz gibi reklamı izledik ve animasyonumuzun kilidi kalktı. Artık açabiliyoruz. Yine ortadaki sarı butona bastığımız zaman bize bir ayar yapmamızı istiyor. Yine diğer uygulamaların üzerinde gösterme izni. Set Now'a basarak ayarlara gidebiliriz ve buradan Pika adlı uygulamamızı bulup iznini açabiliriz. Altlara doğru inerek uygulamamızı bulmaya çalışıyoruz. Bulduğumuz zaman üstüne tıklayıp diğer uygulamaların üzerinde gösterme iznini veriyoruz. Geri çıkarak yine uygulamamıza dönebiliriz. Burada ayarladıktan sonra yine sarı butona basıyoruz ve istersek müziğini kapatabiliriz. Bu hemen sağda on off yazan kısımdan off'a basarak müziği kapatabiliriz. Setup Tutorial, Setup Tutorial'a basarak diğer ayarları yapmalıyız. Şimdi önceki uygulamamızdaki gibi yine Set Wallpaper'a basıyorum ve buradan sarı butona basarak duvar kağıdımızı her iki ekrana da uyguluyorum. Gördüğünüz gibi başarıyla uygulandı. Geri, geri çıktığımız zaman yine Ignore Battery Optimization var. Onu açıyoruz ve buradan kısıtlama yok seçeneğini seçiyoruz. Geri çıkıyoruz ve burada diğer ayarlarını yapabiliriz. Play duration, ekranda kaç saniye veya kaç dakika kalacağını seçtiğimiz kısım. Yine buradan loop diyerek siz kapatana kadar ekranda kalmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi on beş saniye ya da on saniyeyi seçiyoruz ve closing metodu da yine double click yapıyorum. Double click yani iki kez tıklayınca kapansın. Show only on lock screen seçeneğini açarsak sadece kilit ekranında gözükecektir. Normal ekran açıkken şarja taktığınızda gözükmeyecektir. Şimdi Set Now'a basıyorum ve gördüğünüz gibi set successfully, yani başarıyla yapıldı. Şimdi şarjımızı çıkartıyorum.
Şimdi şarjımı çıkarttım ve yeniden takıyorum. Taktığım zaman yine ilk olarak Xiaomi'ninki geliyor. Buna bir kere tıklayınca ise gördüğünüz gibi ayarlamış olduğumuz animasyonumuz geldi. Üstelik ondalık kısmı da var yine bunda da gördüğünüz gibi seksen sekiz nokta on on bir diye artarken on saniyede olduğu için gördüğünüz gibi kapandı. Ve evet arkadaşlar, böyle görmüş olduğunuz gibi istediğiniz herhangi bir animasyonu telefonunuza uygulayabilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. İki tane uygulama öğrendik. İkisiyle de şarj animasyonumuzu değiştirebiliyoruz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Ya istediğiniz herhangi bir şey varsa da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.